Sevgili arkadaşlar merhabalar. Hemen sekizinci sorumuza bakıyoruz. sekizinci sorumuz bize diyor ki doksan altı sayısının çarpanlarından kaç tanesi asal değildir? Hemen arkadaşlar doksan altı sayısını bir çarpanlarına ayıralım bakalım. ikiye böldüm kırk sekiz, ikiye böldüm yirmi dört, ikiye bölüyorum arkadaşlar on iki, ikiye bölüyorum altı, ikiye bölüyorum üç ve üçe bölüyorum bir elde etmiş oldum. Artık burada duruyorum ve yazıyorum arkadaşlar. iki üzeri beş tane iki olduğu için iki üzeri beş çarpı üç şeklinde yazabiliyorum. Peki benim pozitif bölen sayılarım nasıl bulunuyordu? Üstlerin bir fazlasını alıp çarparak buluyordum. beşin bir fazlasını aldım altı. üçün üzerinde bir var zaten. Bir fazlasını aldım iki ve on iki tane. Şimdi şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Pozitif bölen sayılarım bu şekilde olsun. Ve ben bunların içerisinden asal olanları çekip çıkarırsam geriye ne kalmış olacak? Asal olmayanlar kalmış olacak. Ben böylelikle ne bulmuş olacağım arkadaşlar? Asal olmayan sayıların adetlerini bulmuş olacağım. Ama önemli olan nokta şu. Burada kaç tane asal var? bir ve iki. Yani iki ve üç olmak üzere toplamda iki tane asal sayım var benim. Ve bundan çıkartırsam on elde etmiş olacağım. O da asal olmayanların adedini bana vermiş olacaktır zaten. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. dokuzuncu sorumuz arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz sekizi bu şekilde çarpanlarını ayırmış ve biz de ayıralım bakalım nasıl elde edeceğiz. bin dokuz yüz otuz sekizi arkadaşlar ikiye bölelim. ikiye böldüğümüzde dokuz yüz altmış dokuz elde etmiş oluyoruz. üçe bölelim arkadaşlar. üçe bölünür çünkü bu sayı. üç yüz yirmi üç elde etmiş oluyoruz. Ve on yediye bölebiliriz bunu. on yediye bölelim arkadaşlar. on dokuz. on dokuza bölelim ki bir elde edebilelim. Evet, elde etmiş olduk. Ve şu şekilde görüyoruz asal çarpanlarını. Biz de yazalım iki üzeri bir, üç üzeri bir, on yedi üzeri bir ve on dokuz üzeri bir olmak üzere. A sayısını gördüğünüz gibi bu şekle indirge edersek A sayısı bir, B bir, C bir ve bunun da üzerinde zaten bir vardır. D de bir arkadaşlar. A artı B diyor bize, yani iki bölü C artı D ikiden burası bir gelmiş oldu cevabımız. Evet, onuncu sorumuza bakalım arkadaşlar. onuncu sorumuzda testlerde karşımıza çıkan güzel bir sorudur. Bakalım. on dokuz ile üç A iki basamaklı doğal sayıları aralarında asaldır. Biz zaten bu kavramı bir önceki videomuzdan biliyorduk. O zaman yazalım. on dokuza otuz olabilir. Hani A sayımızı Bulmaya çalışıyoruz buna uyan A sayımızı. on dokuza otuz olabilir. Evet. on dokuza otuz bir olabilir arkadaşlar. on dokuza otuz iki olabilir mi? Evet olabilir. Bakın bunlar olur çünkü neden? Bunların ortak herhangi bir bölenleri mevcut değildir arkadaşlar. Eğer mevcut değilse bunlar aralarında asaldır. Evet, on dokuza otuz ikiden devam ediyorum. on dokuza otuz üç olabilir mi? Evet olabilir çünkü herhangi on dokuz ve otuz üçü ortak bölebilen bir sayı bulamıyorum arkadaşlar. Bu sebeple olabilir. on dokuza otuz üç. on dokuza otuz dört olabilir mi? Evet arkadaşlar olabilir. on dokuza otuz beş olabilir mi? Bakın sürekli A'ya değerler veriyorum farkındaysan. Çünkü onu bulmaya çalışıyorum zaten. on dokuza otuz beş olabilir mi? Evet olabilir. on dokuza otuz altı olabilir mi arkadaşlar? Şu şekilde yazacak olursam. on dokuza otuz yedi olabilir. on dokuza otuz sekiz olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. on dokuza otuz sekiz olamaz. Çünkü neden? on dokuz on dokuza bölünüyor. otuz sekiz de aynı zamanda zaten on dokuza bölünüyor arkadaşlar. on dokuz bunların ortak bölenleridir. Olamaz. on dokuz ve otuz sekizi alamıyorum. on dokuz ve otuz dokuzu arkadaşlar alabiliyor muyum? Evet alabiliyorum çünkü hiçbir ortak bölenleri mevcut değildir. Peki benim elimde A için yazdığım sayılar burada mevcut zaten. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve dokuz var arkadaşlar. sekizi zaten yazamıyorum gördüğünüz gibi. Bu sayıların toplamları da bize otuz yediyi verecektir gençler. Evet, on birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Hemen on birinci sorumuzu açıyorum. Evet, bize on ikiyi çarpanlarına ayırmış ve A sayısının asal olmayan tam sayı bölenlerinin toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi gençler, tüm bölenlerinin toplamı yani pozitif ve negatif sayıların toplamları sıfırdır arkadaşlar. Nasıl sıfırdır? Pozitif bölenlerle negatif bölenleri toplarsak bir taraf negatif, diğer taraf pozitif olacağı için zaten ben bunları topladığım zaman birbirlerini sıfır yapacaklar. İki sayı düşünelim. Eksi beş artı beş topla sıfır. Eksi üç artı üç topla sıfır. Yani ne olmuş oldu arkadaşlar, bunların toplamları her seferinde sıfırı elde etmiş oldu. Peki bana burada neyi soruyor? Hadi gelin şimdi soruya bakalım. Bize burada diyor ki on ikiyi ben çarpanlarına ayırdım. Bu A sayısının, yani şuradaki A sayısının çarpanlarını ayırdım diyor. Ee, asal olmayan tam sayı bölenlerinin toplamı nedir diyor. Evet, şimdi tam bölenlerinin toplamının ben biliyorum ne olduğunu, sıfır olduğunu az önce belirtmiş olduğum gibi tam bölenlerin toplamı Sıfırdır. Şimdi istenen ne peki? Benden istenen asal olmayan tam sayı bölenlerinin toplamı nedir? E o zaman ben tüm bölenlerinden neyi çıkarırsam asal olmayanları bulurum. Asal bölenlerini çıkarırsam arkadaşlar asal olmayanları bulacağım. Ben tüm bölenlerin toplamını ne olarak biliyorum zaten? Sıfır. Peki asal bölenleri nerede yazıyordu? Burada bakın iki, üç ve beş. Onları toplayalım. iki, üç, beş. Ne gelmiş oldu gençler? sıfır eksi ondan eksi on elde etmiş oldum. Bakın bu soru da güzel. sekizinci soru da benzer şekilde yapılıyordu. O soru da gayet güzel. Yani zaten testteki bütün sorular çok çok güzel ama bu iki soru birbirine benzediği için bunları özellikle sizlere vurgulamak istedim arkadaşlar. Hemen on üçüncü sorumuza geçiş yapabiliriz. Bize diyor ki asal çarpanı sadece iki ve beş olan iki basamaklı kaç sayı vardır? Şimdi asal çarpanı iki ve beş olan sayılar nelerdir? Hadi bir düşünelim. on, yirmi, otuz. Peki otuz olabilir mi? otuz olamaz. Çünkü neden? otuzun içerisinde ne var? üç de vardır. Değil mi? Ama sadece iki ve beş diyor. O yüzden otuz olamaz. Onu sildim. Hemen devam ediyorum. kırk, elli, altmış. altmış olabilir mi? Olmaz. Çünkü bunun da içerisinde üç var. Sadece iki ve beş bulunacaktı. Gitti. Devam ediyorum arkadaşlar. altmış, yetmiş, yetmiş olabilir mi? Hayır, olamaz. Çünkü içerisinde yedi çarpanı vardır bunun da arkadaşlar. Sadece iki ve beş olmasını istiyordu. Gitti. yetmişi yazdım. Sonrasında ne var? seksen olabilir mi? Olabilir. Güzel olur. doksan olabilir mi? Olamaz. Çünkü bunun da içerisinde arkadaşlar üç çarpanı vardır. Bu sebeple olamaz. Evet, o halde benim elimde ne var? bir, iki, üç, dört, beş olmak üzere toplam beş tane sayımız vardır. on dörde bakalım. Pozitif bölen sayısı tek olan iki basamaklı kaç sayı vardır? Şimdi arkadaşlar pozitif bölen sayısı tek olan sayılar zaten tam kare sayılardır. Tam kare sayılar da nelerdir? on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört, seksen bir olmak üzere altı tane vardır arkadaşlar. İki basamaklı kaç sayı vardır diye soruyor. Zaten dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, bu şekilde devam ediyoruz. Ee, burada dokuzun karesi seksen bir, onun karesine geçiş yapsak yüz, yani üç basamaklı olacaktı. Bu sebeple on altı ile seksen biri almak durumunda kaldık ve arasındaki sayıları almak durumunda kaldık arkadaşlar. on beşe bakalım, hemen devam ediyoruz.
Diyor ki bize hemen şu şekilde şunu bir temizleyelim ve on beşinci sorumuz arkadaşlar. Evet gençler. Soru bize diyor ki Ahmet'in telefonunun dört tane, dört haneli şifresi hakkında bilgiler aşağıdaki gibidir diyor. Şifrenin rakamları birbirinden farklıdır. Şifrenin ilk rakamı dörttür. Şifrenin rakamları asal sayı değildir ve şifrenin son rakamı altıdır diyor. Tabi bu bilgiler bizim için çok çok önemlidir. Ahmet'in oluşturmak istediği şifre hangisi olabilir? Şıklardan gideceğiz burada. A olabilir mi? Olamaz. Rakamları farklı diyordu. Gitti. B'ye bakalım. B olabilir gibi duruyor. O bir kalsın. C'ye bakalım arkadaşlar. C için rakamları asal. Ne diyordu bize? Rakamları asal değildir diyordu ama burada rakamları asal olmamalı diyor. Benim elimde üç rakamı var. Gitti. Buraya bakıyorum. üç rakamı var. Gitti. Bursa zaten bütün hepsini sağlıyor arkadaşlar. on altıya bakalım. Üçgenlerin içinde yazan sayıların rakamlarının yer değiştirmesiyle oluşturulan sayılar karelere yazılmaktadır diyor. Buna göre karenin içinde yazan kaç tane sayının asal çarpan sayısı bir tanedir diyor. Yani ters bir şekilde yazıyorum ben bunları. Yer değiştirmesiyle diyor arkadaşlar, onu kastediyor. seksen bir şeklinde yazdım, otuz altı şeklinde yazdım, yirmi yedi gibi yazdım, bunu, bunu da altmış bir olarak yazmış oldum. Evet, seksen bir yazdım. Burası üç üzeri dört. Asal çarpan sayısı nedir? Bakın hemen buraya bakıyorduk. birdir. Peki o halde yetmiş iki yani yirmi yediye yazdığım sayıda üç üzeri üç oluyor. Peki bunun asal çarpan sayısı nedir? birdir. altmış üç'ü otuz altı diye yazmıştım. Bunu da arkadaşlar ikinin karesi çarpı üçün karesi diye yazabilirim. Buradaki asal çarpan sayısı nedir? iki adettir. altmış bir, altmış bir zaten bir asal sayıdır. Asal çarpan sayısı da birdir. Böylelikle kaç tanesinin asal çarpan sayısı bir tanedir diyor. üç tanesinin arkadaşlar. Evet. Çarpanlar katlarla alakalı sizlere çözebileceğim elbette milyon tane soru var. Ama ben simgesel olarak on altı tanesini sizler için çözmek istedim arkadaşlar. Sorularınız olursa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Mümkün olduğunca cevaplandırmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.